Gidelim ya, hemen şavarmaya gidelim ya.
Tamam gidelim hadi. Bir, birazcık döner satalım.
Of of leziz ya.
Ben patatesleri dağıtayım, olur mu?
Bu adam leziz ya. Çok leziz ya, değil mi?
No, no.
Leziz abi ya, leziz leziz.
Şu abimize vereceğiz.
Ver sana abi.
Şu dayımıza vereyim.
Ben de.
Dayımıza vereyim. Hey dilenci, ne yapıyorsun? Kardeş. Abi.
Hayır, uyuma uyuma.
Belki atıyorum, belki orada.
Belki
Lambarino. Ben de atayım.
patates istedim.
Lan lan lan.
Dur.
Belki orada attım lan.
Patates istemediydi şu.
Nar ekşisiz. Bir şey var mı?
Patates yapmayacaktık Ela.
Ben şu...
Tamam şuna versen. Şu, şu en baştakine verelim bunu. Yok, bir tane şu kadına vereceğiz. Patates istemedi o. Bir dakika dur. Patates istemedi. Sinirlendi, çok sinirlendi. Çabuk verin.
Olamaz. Olamaz.
Paraları toplayın.
Olamaz kardeşim.
Paraları toplayın. Fulleyin fulleyin. Şu amcaya verelim. Çok üzüldü.
Lay lay lay.
Dur kız dur. Şu amcaya verecektim tam. Patatesleri dağıtayım hadi ben de. Ah. Hadi. Hadi yapın bakalım.
Pala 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 pala.
Ben de şu amcayı arada bir ittireyim. <laughs> Şu içecekleri ben yapayım o zaman sadece.
Sos lazımdı.
Şuna vereceğiniz benim yaptığımı. Hayır. Bu beklesin o zaman. Şu teyze yoğurtsuz istiyor.
Dilenci abimize verelim.
Bir tane yoğurtlu istiyor.
Verdim.
Yoğurtsuz şuradaki teyzeye vereceksiniz.
Yoğurtsuz hangisi şu?
Şu teyze, şu teyze. O amca da yoğurtsuz istiyormuş. Dur.
Bak ne yapalım?
Sen ne ne?
Ama para ver.
Dilencimiz, dilencimiz olmazsa bu dünya yok ya, değil mi?
Şu dilenciye vereceksiniz.
Aynen. Hangisini? Ama mı?
Ha.
Dilenci çok iyi ya. Canım benim, canım benim, dilenci.
Şunu şunu ver. Çok sinirlendi şu amca, çabuk verin.
Benim benim, benim benim, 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 durup, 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 durup.
Patates kızartmalarını verin. Gitti gitti, kaçırdınız.
Biz para, para peşindeyiz. Sen ne peşindesin?
Yazık, garsonum ben, ne yapayım? Hı.
Patates ya ver. Ver çalkayayım.
Kaçtı gitti yine ya. Biraz hızlı olun gençler.
Gençler. Hadi kardeşim.
Hmm, tamam.
Sar.
Nereye ekşisiz istiyorsun?
Diğer siparişleri ver şimdi de.
Al. Al abicim, bal bereket olsun.
Bize bir tane dönerci, dönerci dükkanı. Size bir tane dönerci dükkanı açalım bari.
Aynen, biz harika dönerler yapıyoruz.
Yanlış verdin. Nasıl olacak bu iş?
Ben de.
Şu kıza ayarladım.
Bunu mu?
Aha. Patates istiyor şu amca da.
Yok. Patates istemiyor ve şu adam patates istemiyor.
Ver.
Al.
Diğerlerini de ver.
Dönerin içinde patates istemiyorsan niye patates kızartması?
<laughs> Değil mi?
Bu hangisi? Bu yanlış.
Şu sossuz isteyen var bir tane.
Bir tane yanlış bir tane vermiş misin ya?
Ay.
Ay böyle döner nasıl yiyecek ki? İçine hiçbir şey koymadan döner, şimdi döner istemiyorum diyecek tabii.
Hı.
Bir tane şunu şunu hazırlamışım ben. Şu çocuk çok sinirlendi. O çocuğu bir gönderelim. Şu amca patatessiz istiyor.
Şunu da belki Oza gönderelim mi?
Gönder.
Gönderdim bile.
Patatesli bu. Dur şunlardan da koyalım da sos yapmaya verelim.
Hmm, patatesli.
Şu amcaya verin sossuz. Patatessiz istiyor şu da.
Dur dur. İlk önce bari bunu sürelim. Yoksa olmuyor ki hiç.
Şuna ver. Şuna şuna.
Patatessiz. Niye öyle patates? <laughs>
Patates istemiyor patates. Amcaya patates dokunuyor diyeceğim. Patates kızartması istiyor. Ayrı ayrı istiyor demek. Elimizde patladı gördünüz mü? Amca gitti. Bizi batıracak bu müşteriler.
Eyvah canım gitti.
Ver birine Ela, yapacak bir şey yok. Ver ver, diğer isteklerini hızlıca ver. üç, iki, bir. Bir tane daha ver. Yavrum yetiştiydi, niye aldın? Tüh. Bir dakika durun. Bir dakika.